Bakın, burada ne kadar güzel bir kuş sesi duyuyorsunuz.
Evet ve bu çiçeklerin renkleri harika.
Burası çok güzel. Haydi oynayalım.
Özüm, bu mağara gerçekten gizemli görünüyor. İçeri girelim mi?
Evet Arda, neden olmasın? Belki içeride ilginç şeyler bulabiliriz.
Çok heyecanlıyım. Acaba içeride ne var?
Bu kristaller ve taşlar gerçekten harika. Şunların güzelliğine bakar mısın?
Evet Arda, bu taşlar çok renkli ve çok güzeller.
Bu taşlar çok güzel arkadaşlar.
Şimdi geri dönmek istediğimizde girişi nereden bulacağız? Yoksa buradan çıkamayacak mıyız?
Korkma, bir yolunu buluruz. Birlikte çalışalım. Arayıp bulacağız çıkışı elbette.
Arkadaşlar, size güveniyorum. Bizi buradan çıkarabilirsiniz.
Bakın, bu işaretler doğadan geliyor. Rüzgarın sesi, suyun akışı ve kuşların ötüşü bize yolu gösteriyor gibi.
Arda, doğa bize her zaman yardım ediyor. Sadece onunla nasıl iletişim kuracağımızı bilmemiz gerekiyor.
Harika bir ekip olduk ve buradan çıktık.
Evet, bu macera bize birlikte çalışmanın ve doğayı anlamanın ne kadar önemli olduğunu öğretti, değil mi?
Evet ve en önemlisi birbirimize güvendiğimizi gösterdi ve mağaradan çıkışı bulduk.
Siz benim en iyi arkadaşlarımsınız. Sizi çok seviyorum.